Etli güveç kebabımız için de neler kullandık, hangi malzemelerimiz var? 500 gram kadar kuşbaşı etimiz, 3 adet kuru soğanımız, 5 diş sarımsağımız, 2 adet havuç, 2 adet patates, 3 adet domates, 4 adet biber, 2 yemek kaşığı kadar tereyağımız, 3 adet defne yaprağımız, 1 çay kaşığı kadar tuz, karabiber, pul biberimiz, kırmızı toz biberimizi kullandık. 500 gram kadar kuşbaşı etimiz, 3 adet kuru soğanımız, 5 diş sarımsağımız, 2 adet havuç, 2 adet patates, 3 adet domatesimiz, 4 adet biberimiz, ondan sonra 2 yemek kaşığı kadar tereyağımız, 3 adet defne yaprağımız, 1 çay kaşığı kadar tuz, karabiber, pul biber ve kırmızı toz biberimiz. Önce hemen güveçimizi altına minik yağımızı döktük. Soğanlarımızı piyaz şeklinde doğradık, serdik. Üzerine sarımsağımızı ilave ettik. Üzerine havuçlarımızı aynı şekilde jülyen şeklinde doğradık, ilave ettik. Etimizi yarısını üzerine ilave ettik. Etimizi yarısını ilave ettikten sonra tekrar sırasıyla üzerine patateslerimiz, biberimiz, domateslerimiz, onun üzerine etlerimizi güzelce bir döktük. Onun üzerine biber ve domates, soğanlarımı tekrardan ilave ettim. Ayrı bir kapta soğanımı tekrardan hemen güzelce bir şekilde soğanımı ilave ettikten sonra ayrı bir kapta salçamı, baharatlarımı, hafif yağımı güzelce bir karıştırdım. Onu da üzerine ilave ettim ve üzerini kapattıktan sonra üzerini güzelce bir kapatıyoruz, fırına gönderiyoruz. Fırında 250 dereceyle 1,5 saat boyunca bir pişiyor ve piştikten sonra da afiyet yiyeceğiniz hem lezzetli hem de güzel bir sunumu oluyor. Şimdiden sizlere afiyet olsun.